Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün eşime ufak bir şaka yapacağım ama şey, şu an kendisi haberi yok aşağıda annesinin yanında. Ufak bir elektrik şakası yapmak istiyorum. Çamaşır makinesinin bozulduğunu söyleyeceğim ama neden olduğunu söylemeyeceğiz. Elektrik fişini çekiyorum ama tedbir açısından. Yine de ufak bir şakayla kızdırmaya çalışacağız bakalım. Kışkırtalım biraz. Kendisi de gelmek üzere. Birazdan bekleyelim. İlk videom olduğu için bana yardımcı olursanız sevinirim bunun için de. Tekrardan görüşeceğiz sizinle. Şimdi kamerayı kurdum. Şimdi eşimin gelmesini bekliyoruz. Herkes hazırlıklı olsun. Ufak bir şakayla kışkırtacağız. Hadi bakalım. Ne oldu kız? Erken geldim bugün.
Evet geldim ne oldu?
Ya Cemile ufak bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Çamaşır makinen çalışmıyor kız.
Nasıl çalışmıyor? Az önce çalışıyordu.
Kızım birden kapandı bu. Ben anlamadım ki.
Anne.
Az önce çalışıyordu Adnancığım.
Ne bileyim kızım.
Baba. Baba.
Hmm.
Allah Allah.
Bana çikolata verir misin?
Az önce çalışıyordu.
Tamam kızım.
Elde yıkamak zorunda kaldığını düşünsene.
Hiç çalışmıyor kızım. Ne olacak yavrum? Şimdi ananın makinesine artık talim edersin.
Anacığım makinemi yapacaksın yani. Başka bir çıkarı yok.
Temize bakıyoruz o zaman. Tamam kızım.
Bak o zaman.
Gel sen aç hele buraya. Sen al çık hadi.
Baba alacağım.
Tamam hadi. Odaya geç sen.
Nasıl bozulur ya?
Çalışmıyor söyleyeyim bak.
Ne olacak şimdi bu kadar çamaşır?
Anan yıkayacak. Ne yapayım kızım ben mi yıkayacağım Allah Allah.
Baba. Baba. Niye kapıyı kapatıyorsun?
Ben sana niye evlendim o zaman anamın evinde yıkayacaksam çamaşırlarımı?
Tamam. Neyse gel şuna bir bakalım.
İyi hadi.
Ya akış çekiyorum. Bununla uğraşacağız. Söyleyeyim sana bak. Kabloda bir sıkıntı var zaten bunda hep. Bozuk bozuk uğraştıracağız bizi. Şimdi.
Baba.
Ya kızım.
Açar mısın?
Kızım.
Onda mı sorun var, makinede mi sorun var?
Kızım anan açtı zaten makinenin derdini. Bana yüklüyor. Bekle şurada.
Onda mı sorun var, makinede mi sorun var? Önce bir makineye baksana.
Kızım ilk önce elektriğe bakılır. Neye bakacağız?
Elektrik var ya.
Kızım buranın elektriği yok. Bakacağız. Nasıl açılıyordu bu? Ee, alttan açılıyor. İş çıkardım başıma yemin ederim ya. Var ya Cemo. Nereden buldum bu hayatımın karaltı makinesini?
Allah Allah neden çalışmıyor ki?
Tut bakayım ucundan.
Oha daha çok kıracak. <laughs> Vuruyor makineye.
Sen şu penseyle tut bana.
Nereye tutacağım?
Kaçırma. Kaçırma bak. Çarpar açık şu an.
Nereye tut?
Çıplak. Şu ucundan tut ya.
Ya açık mı?
Çarpılacağız şimdi başımıza iyice açacağız. Şu tarafa çarpılmazsın sen merak etme.
Ay ben çok korkarım.
Tut. Bak kablo
Bir tane Aa! Ne oluyor?
Karı ulan elektrik fişini çekmedik.
Ne oluyor?
Baba açar mısın?
Tut şunun ucundan. Ay.
Ne tutamam ben onu saçmalama.
Ben dokunmam.
Cemil tut.
Ya çeksene fişi.
Ulan kızım böyle test etmem lazım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye.
Baba açar
Başımıza iş çıkardı seni. Sıra tut bakayım şunu.
Ben dokunmam, ben dokunmam.
Hayda. Neyse bunda da elektrik var.
Ama çocuğu düşüreceğim sayende.
Dur lan dur çocuğu düşürme bari dur. Ben fişiden bakayım bari.
Makine de çocuk da gidiyor.
Makinede çocuğun ne işi var?
Ay hadi ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam dur bakacağız şimdi.
Baba. Baba.
Ha kızım.
İki saat işi çağırıyorum.
Kızım iki saattir anam benim başımı ütülüyor dur.
Çık kızım çık şuradan şimdi.
Burayı niye, burayı, burayı niye açmıyor?
Çık. Tamam ablan açsın.
Lan elektrik çarptı be dur lan bırak.
Çık.
Bırak çekil. Çekil.
Çık ablan açacak çık.
Başımıza elektrik işi çıkardın Cemile. Ah Cemile'm ah yaktın beni Cemile.
E alacağım makine böyle olursa bu kadarlık olur işte.
Açar mısın?
Kızım sayende ne yapalım? Tutturdun bana mikrodalga al diye. Al sana mikrodalga bu da senin başına bela.
Otur şurada bir yerde ya bu çok kırık olmuş.
Karı başımıza iş çıkardın yemin ederim ya.
Odamda, odamda masa var.
Ne olacak bunda şimdi?
Ama sen onu bozdun şu an farkında mısın? Gerçekten bozdun.
Sıla niye açtırdın bana bunu?
Ciddi ciddi bozdun yani. Zaten bozuk bir üçlü kablom vardı. Şu an gerçekten bozdun.
Nereden bulduk ki yemin ederim ya. Ne moralim bozuk. Başıma iş çıkardınız yemin ederim ya. Git yıka aşağıda ya. Ana makinesinde çalışıyor ya güzel çıtır çıtır.
Bu makine biz evde yokken bozulmadı mı? Niye bize kızıyor ki?
Hep sizin yüzünüzden. Ulan başıma iş çıkardınız be.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ulan ben çarpılacağım durduk yere dedim çarpıldım harbiden ha.
Ay çarpıl artık.
Aa,
Daraldım yani. Aldığım makine böyle dandik makine olursa işte elinde kalır. Garantiye git gel git gel git gel.
Git tamam fiş tak git. Git fiş tak hadi.
Fişi tak fişi tak. Hangi fişi takacağım burada? İki tane fiş var.
Beyaz beyaz.
İkisi de beyaz.
Beyaz tak beyaz.
Beyaz kablo mu?
Ha.
Taktım.
Şimdi al şunu tak ben şuradan bir test edeceğim.
Nerede?
Bak. Fişi birleştir.
Bak hep su olmuş buralar. Çarpılacağız vallahi.
Dene dene hadi git dene. Hadi.
Neyi deneyeyim?
Kabloyu tak bakayım. Tak dene. Dene. Ay anam.
Ne oluyor ya?
Ay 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 çok korkuttun beni.
Ne oluyor?
Ay ne olacak bunların hali bize. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Çalışıyor mu makine? Bak bakayım. Çalışıyor mu? <laughs> Bak bakayım çalışıyor mu makine?
Sen bana bir şey mi yaptın?
Yok kızım be.
E çalışıyor.
Canım çok sıkıldı dedim bari sizinle uğraşayım biraz vakit harcayayım dedim.
Çalışıyor Adnan.
He.
Olmuş mu?
Şaka mıydı bu?
Neyse idare et bugünlük.
Makinemin bozulduğu şaka mıydı yani? Keşke bozulsaydı, şaka olmasaydı, gerçek olsaydı bari değiştirseydim.
Ya ya durduk yere para mı ödeyeceğim ben? Enayi miyim?
Toplar mısın malzemelerini?
Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.